Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'den yeni görüntüler geldi. Oğulcan Engin atıcılık sporuna başladı. Oğulcan, Atış ve Okçuluk Kulübü'ndeki yeni görüntülerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Oğulcan Engin 30 Ağustos 1990 yılında Ankara'da Beşiktaşlı eski futbolcu Sinan Engin ile ünlü şarkıcı Seda Sayan'ın oğlu olarak dünyaya geldi. 32 yaşındaki Oğulcan Engin halen bekar bulunmaktadır. Kendisine en iyi dileklerimizi sunarız. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.